Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Kutudan Ne Çıkacak oynayacağız. Ee, yanımda kardeşim var. Kardeşimin kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Onun da oyun premium hesap verdiği bir kanalı var. Ee, Kutudan Ne Çıkacak oyunu bilmeyenler için şöyle kısaca özetleyeyim. Ee, önümüzde on tane kase var. İçinde beş tanesinin içinde kötü, beş tanesinin içinde güzel şeyler var. Üstünde numaralar var e, ve üstleri kapalı. Hangisinde ne var bilmiyoruz. Önümüzde bir tane kase var. Burada numaraları yazıyor kutuların. Çekeceğiz. Hangimize kötü bir şey, hangimize iyi bir şey çıkacak buna bakacağız. Taş kağıt makas oynayarak başlayalım.
Evet, taş, kağıt, inşallah ben.
Kağıt makas. Ha, burada kaybeden e, başlıyor. Taş kağıt makas.
Makas. Evet.
Ben başlıyorum yine. Bir önceki bir, bir kere daha video çekmeye çalışmıştık. Yine ben başlamıştım o yüzden. Çektim bir tanesini. yedi numara.
yedi numara orada.
Numara şu şekilde. Bakın, çok fazla sarsmak istemiyorum çünkü dökülecek bir şey olabilir içindeki.
Oo.
Peynir en sevdiğim.
Evet, peynir çıktı.
Bir dakika şöyle kaşığı. Peynir çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Peyniri çok seviyorum.
Oyalık yapmaya gerek yok. Kenara alalım bunu.
Acaba bana çıkacak lan. Şimdi bok da çıkalım. Evet. Ver. Evet hadi o.
Sıra bunda. Bana bir puan yazıldı bu arada.
Evet o. üç çıktı.
üç.
Şöyle evet burada.
Sallama fazla, dökülebilecek bir şey olabilir. Aa.
Oo. İnşallah çıkabilir.
Ya bakma ama alttan.
Evet.
Cips çıktı.
Evet. <laughs>
Ben çok istiyorum. <laughs>
Evet.
Ya. <laughs> Ben cips istiyordum. Kenara koyalım. Ayılık yapalım sonra. Sıra bende. <laughs> Çok kötü bir başlangıç bana göre. Çünkü ben cips istiyordum ya. Ben peynir güzel bir şey ama. Bir diğer kağıt. Bir.
Bir.
Bir numara.
Bakma.
Hayır! Acı biber.
Evet acı, acı biber çıktı öyle çok şanslıyım.
Ya. Ben bunu yemem.
Yiyeceksin bana ne öyle bir şey yok. O zaman diskalifiye olup ben kazanırım.
<laughs> Ne alaka ya? Tamam. Bir tanesini.
Tamam. Evet. Öldü galiba. <laughs>
Çok kötü. Çok acı.
Evet şimdi ben çekiyorum. Çekiyorum. Oo. Evet. dört çıktı. Nasıl dört? dört.
Bakayım. Dört mü? Dört. <laughs>
Evet dört aldım.
Yanıyorum.
Ne güzelmiş ya. Oraya.
Abi turşu çıktı.
Turşu.
Hep bana güzel şeyler çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Çok kötü. Boğazım çok kötü yanıyor.
Biliyorsunuzdur bak, biberiye turşusu.
Bu kadar yeter.
Salak ya valla, güzel şeyi al yeter. Benim için daha iyi. iki bir önde sizler şu anda.
Hı.
Bir tane daha çekelim. İnşallah dokuz çıkmaz. on.
on. Oo.
Bak lütfen güzel bir şey çıksın bu sefer. Salça.
Evet, salça çıktı.
Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi ya.
<laughs> Şimdi bana çikolata çıkar. Evet, o yesin. Açıyorum. Evet, o sekiz çıktı. sekiz. A aldım. Ne bu? Çikolata. Evet, çikolata çıktı. Evet, çikolata çıktı.
Bu salça galiba küflenmiş lan.
Nasıl yiyeceğim lan ben bunu?
Küf tadı geliyor. Salak parmakla yumruk <laughs> getirdim. Tamam ye, lanet olsun ya ya.
Boş ver.
Son dört kutu. Tamam yeter yeter, öküzlük yapma. Bunu çekmeyeceğim.
Evet.
beş.
beş. Nerede?
İnşallah bu artık lütfen güzel bir şey olsun.
<laughs> Ben şimdi üç bir yeniyorum ne? Ne? <laughs> Evet.
<laughs> Abi şansa bak ya.
Ne bunun adı? Kırmızı biber.
Kırmızı pul biber çıktı.
Evet, <laughs> kırmızı biber.
Zaten yanıyorum.
Son bir tane kaldı. Yok, de burada var.
Bir kaşık alıyorum.
Hadi evet. Açıyorum ben.
Ya be- ama beni bekle önce ya.
Tamam hadi. İki ay güzel şey. Son üç kutu kaldı. Bir dakika, bir. İki tane kağıt var.
Dur şuraya düşmüş.
Heh.
Gördün mü?
Evet. Şimdi ben açıyorum. Oo. Evet, altı çıktı. Açtım ve ketçap. Ketçap güzel.
O ketçabı seviyor. <coughs>
Ketçap. Ver kaşık, ver kaşık.
Normalde kötü bir şey. Ama o seviyor. Yani patatesle falan güzel de.
Hı.
Tek başına kötü.
Evet, çok güzel.
Ah, iki tane kağıt kaldı. Hangisini alsam?
Hadi ya.
İki.
İki çıktı hadi.
Bilmiyorum. Unutunca seviniyorum. Umarım güzel bir şeydir. Ah hele şükür güzel bir şey ya.
Ne?
Fındık ezmesi.
Evet, <laughs> fındık elma çıktı onda. Evet, ben de açıyorum. Zaten dokuz çıkacak. Evet, dokuz. Sonra bir tane kaldı.
En kötü sona kaldı. <laughs> Evet.
Bu ne?
E, sirkeli kahve karışımı. <laughs>
<laughs> Evet. Ay. Evet, şunu göstereyim.
Dökeceksin. Direkt içeceksin onu öyle.
Git lan. Hepsini içmem.
Çok kötü yanıyorum şu an.
Hepsini içmem, bir kaşık yerim.
<laughs> Ha, yan- yandığım için yiyorum. <laughs>
Evet, gerçekten çok kötü. Asla bunu.
Ha. Normalde bana daha kötü çıktı. Ama en kötü sonra çıktı. <laughs> Tamam, abartmam.
Tamam gel ben kazanayım.
<laughs> Yani o kadarını. Sonuç olarak ceza veya ödül.
Olsun bende.
Aa, biber. Biber mi yesek?
Evet, bende biber olsun. Ceza.
Biber çok acı, başka bir şey.
Ödül, ödül ne olsun? Cips.
Ödül yok.
Ödül bana git lan.
Hayır, ödül yok ya, saçma ama nerede görmüş ödül verildiği ya? Hmm, biber mi yiyelim o zaman?
Hadi ya. Evet, iki tane ver ya.
İki tane mi?
Evet son iki tane kaldı, bana ne?
Hayır. Pul biber yiyeyim.
Git lan.
Biber yiyeceğim. Kendi cezamı bir kanal sahibi olarak. Bu da acı sonuçta yani. Tam bir çay kaşığı.
Bir sürüden biber ya.
Hmm.
Dur lan cips var. Cips var.
Hmm. Evet arkadaşlar. Bu ilk, ilk videomuzda tecrübesiz olabiliriz veya hmm, hani bazı yerlerde saçmalamış olabiliriz. <clears throat> Kanal tamamen eğlence ve saçmalama üzerine kurulu bir kanal zaten. Ee, umarım hatalarımızı görmezden gelirsiniz veya küfürsüz bir şekilde eleştirirsiniz. Ee, bizim ilk videomuz böyleydi. Ee, başka videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Bay bay.